Günaydın. Bugün başlatıyorum artık bu vlogu. Ama yani biraz eziyetli başlayacak. Umarım güzel bitecek. Derse gideceğiz çünkü bugün. Quiz varmış. Çok çalışmadım. Ki zaten çalışsam da anlamazdım. Uykum var. Neyse. Görüşürüz. Hala bekliyorum. Okula geldik. Böyle bak size okulu göstereyim. Şimdi. Allah'ım şu küfrü ne zaman bırakacağım ya. Of, vlog çekiyorum ben size niye diyorum ya. Neyse işte bakın güzel bardaklarımız. Diyelim. Masunu.
Aşırı enerji, konuşkanlık, dürtüsellik.
Ay bunu YouTube'a koyacaksın.
Aa, bizim konuşmamız
Sorun varsa. Sus bir sus. Panik boy.
Abi atmasan gelmişsin.
Panik boy.
Abi halledeceğiz ya.
Halledeceğiz.
Sallasak da herhalde.
Salla bakalım tutarsa. Başka çekmediğim kim kaldı? Ali biraz daha çekeyim.
Arkadaşlar şu buradan ya da buradan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kas gösterisi yap bakayım bir. Hadi yap. Oğlum belki bir dünya bir takipçim var benim, üç tane. <laughs> Senin buna ne oldu?
Bedel ödedik.
Ali.
Ne anlatacağız?
Evet, beni ne kadar sevdiğin, çok bir insan olduğumu.
Evet, çok bir insandır kendisi.
Üf, bir çekil be şuradan.
Ya işte önümüze ne geçiyorsun?
Güneş kaçıyor ya.
Artık en iyi güneş ben değil miyim? E, he is my e, best bro.
Beni yabancılar izlemiyor ki.
Ya.
Bir anam izliyor, bir siz izliyorsunuz.
Bak güneş.
Güneş yani sun demek bu arada.
Ya. Sunday, Monday.
Thursday.
Biraz da Elif Naz'ın gözleri hakkında konuşabilir miyiz?
Elif'imin güzel gözleri.
Çok mal gibi çıkmış o an yani.
İlker'imin güzel göbeği.
İyi ki alkolü bıraktı. Ya kankimin de gözleri çok güzel.
Evet, Aliş'imin de güzel gözleri. Benim
Sevilen kızın saçları dalgalanırmış, doğru mu?
Doğru.
O zaman bir saniye.
Sen biraz kısa Nisa ile aynı. Biraz mı kanka, ben çok kısayım. Aynı olabilir. Ne?
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel
Güzel bilgi.
Ya YouTube'da kendini böyle izle.
harekat.
Bak çok yakından çekiyorsun kardeşim. Çekme. Çek.
Kameralarımıza saldırdı. <laughs> Selam Nisa'nın videosunda.
Beni çekiyor zannettim.
Bu ne şimdi? Kanka giriş böyle yapamam ki ben. Sabah yaptım yani. Nisan sakız ezgi. Başka yok al. Çöp sana.
Kameraman da istiyor.
Yarım yarım böleyim mi?
Tam yem yem ben.
Nasıl böleceğim?
Elinle.
Elimle dayı. Keşke şey...
Keşke falı bir okusaydık.
Keşke falını çıkarsaydım.
Ya da. Teşekkürler.
Afiyet olsun. Basketbolcuymuş Ezgi zaten ben de. <laughs> Benlik değil bu.
Abi nasılsın sen?
Hı.
Karizma ya.
Erkek ya.
Erkek ya.
Neden uyardım?
Seni mi çekiyorum?
Sanki düğün fotoğrafçısı ya. Niye ayrı gayrı?
Önden arkadan muhabbeti ne?
Bir tür kiraladık ya.
Hangisini? Evet.
Özel aracımız
Ben ben O E miyim?
Hangisi almak gelecek?
Psikologlar günü için aşkım.
Ben psikolog değil miyim?
<laughs> Sen teknikersin.
<laughs> Sen gelmiyor musun?
Ben
Nasıl yani Nisan söylemedik mi?
Ağzımıza sokuyor. Söyledik.
amaç o zaten. Ciddiye almamak.
Söyledik nasıl söylemedik? Ya ben sana söyleme demedim mi?
Söylemeyecek miydim? Oha, unuttum.
Haberi olmayacak.
Unuttum.
Merhaba.
Bakın bütün YouTuber şey, şeylerimi, abonelerimi üstünüze salarım.
Merhaba. Çok yakından çekiyorsun.
Kanka valla burnumun burnum çok kötü görünüyor. Uzağa git.
Aynen öyle.
Kanka bu benim umurumda mı?
Hayır. <laughs> Ama bizim umurumuzda.
Ya on kişi izliyor kanka Allah için.
Olsun. Nereden belli senin ileride patlamayacağın?
Evet.
Patlarsam ben zaten patlarım ilk. Teşekkürler Buğra.
Sence?
Bir şey demek istemiyorum.
Niye, ne yaptın?
Sana ne?
Ben kahve almaya gideceğim.
Git. Tamam. Ya bu da anasını satayım görmemiş gibi sürekli kulaklıkla geziyor. Tamam J B L olan sensin tamam. Dur da bir seni çekeyim.
Nasıl çekeceksin?
İşte böyle çekeceğim. <laughs> Tek başına oturuyorsun.
Kahve içiyorum.
Bu sıcakta.
Azıcık karnım ağrıyor.
Senin bu karnın ağrısı da geçmedi mi?
Geçmedi.
İyi peki. Bir şey demek istiyor musun?
Hı hı.
Deme zaten, gazul et.
Saçların çok güzel. <laughs> Aynı şeyi de bir daha diyemiyorum da. Kestireceksen de enseni biraz şöyle şuralarını falan böyle düzlettir.
Ha.
Üstün biraz uzun kalsın.
Sonra babam beni oğlum diye kabul etsin mi?
Hayır, niye kısa kestirdiğinde daha erkek oluyor?
Salak işte o yüzden <laughs> diyorum ya, oğlum diye kabul etsin mi?
Ha, kabul eder ya.
<laughs> Ben artık psikoloji bırakayım, sanayiye geçeyim. Ali arkadaşlar yirmi altı yaşında.
Kameralarımıza saldırdı. Gariban mısınız oğlum siz? Gariban mısınız diyorum, göremiyorum diyorum. Haydi çocuklar. Haydi bu çocuklar derse. Bir şey diyeceğim, saçı arkadaşlar saçları çok iyi olmamış mı ya? Of.
Bunların hepsini nasıl birleştireceksin sen?
Onu ben de bilmiyorum.
İşsiz ya yapar. Aynen.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Bura bizim yurt. Siz nereye geldiniz lan? Benim ardımdan hemen çıktınız mı? Hadi çocuklar yemeklerinizi alın. Ayran aşı çorbası, salatası, pilavikosu ve bol etli bir e, yemek. Bunlar da Hatice ile Elif. Kanka <laughs> ağzıma sok kamerayı, öyle olmaz. Doydun mu Hatice? Daha ne yiyeceksin?
Ben az yedim.
Hadi basın bakalım parmaklarınızı çocuklar.
Allah aşkına şimdi benimkini gösterecek değil mi?
Ruj sürseydim ben. Ee, merhaba ben Azra Başak Karagöz, yirmi bir yaşındayım. Sevgilim var. Bu kadar. Yarışmamıza Mersin'den katılıyorum.
Bu ilk videomuzda uf Başak ya diye aptal sarışın <laughs> kayıtlı insan bu.
Sarışınım önceden, bir de bu da önemli bir bilgi.
Şöyleydi. Sen ne yapıyorsun?
Çamaşır.
Geçeyim. Odamız da bugün ekstra bir toplu. Hatice. Hatice. <laughs> Hatice. Saklanamazsın, gel buraya.
Ders dinliyorum.
Oo, manifest! Biz gideriz balkona, hey balkona. Neden yaptın o ya?
Niye yaptın o e?
Yurt manzarası. Sizin denize manzaralı sıfırlı odanız.
Mararla barba mererle.
Anası kim cümlede kuramadım. Ya benim şu küfrü bırakmam lazım.
Sus bir sus. Dedikodu yapmıyoruz. Dedikodu no. Dedikodu aa.
Normal sohbet ediyorduk.
Hani benim sevincim nerede?
Afiyetler olsun dostlar. Neyse bitiriyoruz bugün. Yorulduk biraz. Ben de birazcık düzenleyeyim şunları. Akşama yetiştirirsem atarım.